Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri. Borsa İstanbul haftanın ikinci açılış gününe pozitif başladı arkadaşlar. Bu haftada bu pozitif rüzgarın sürmesi bekleniyor. Eğer çok büyük bir siyasi ve ekonomik olarak dışarıdan veri gelmezse, içeriden siyasi dışarıdan ekonomik veriler, bugünkü açıklanan enflasyon sonuçta beklenen bir enflasyonda bu yönüyle de olumsuz bir etki şu ana kadar yapmamış gözüküyor Borsa İstanbul üzerinde. Saat 10.30'da arkadaşlar kamu aydınlatma platformuna artık bizim de alıştığımız ve sürekli bildirimde bulunan Aselsan yeni bir iş ilişkisi bildirdi. Sözleşme imzalanması hakkında. Tabii hissede fazla bir değişiklik biliyorsunuz bu kap bildirileri sonucu da olsa değişmiyor. Hatta yüksek miktarlarda anlaşmalar yapsa da çok yavaş ilerleyen bir hisse gözüküyor şu anda. Yapılan açıklama güncelleme düzeltmeye de ertelenmiş bir açıklama değil. Müşteri Roketsan arkadaşlar. Zaten Aselsan'ın da biliyorsunuz müşterisi devlet kadında ya da büyük şirketler oluyor, yani devletler. Ve şirketin cirosunu olumlu etkileyecek bir anlaşma olarak gösterilmiş bu. Aselsan ile Roketsan arasında haberleşme sistemleri, arayıcı başlık sistemleri ve atış kontrol sistemleri ile ilgili toplam değeri 4 milyon 900 bin Amerikan doları, 5 milyon 233 bin 100 avro ve 55 milyon 262 bin 944 Türk lirası olan sözleşmeler imzalanmıştır. Bu açıklama Roketsan'dan alınan izne istinaden yapılmıştır diyor. Tam 3 tane yeni sözleşmeye imza atmış yani Aselsan bunda tek kamu aydınlatma bildirimi ile bildirdi bizlere. Baktığınız zaman 10 milyon doların 12 milyon doların üzerinde bir anlaşma gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, siz kendi araştırmalarınız ve geliştirmelerinizde şirketlerin geleceklerine yatırım yapmaya devam ediniz. Buradaki bilgiler yatırım tavsiyesi taşımaz. Yorumlarınızla, beğenilerinizle bize destek olursunuz. Selamlar, saygılar.